on altı Şubat iki bin yedi tarihinde Kayseri'nin Talas ilçesi Yenidoğan Mahallesi Oğulcuk Sokak'ta Şahin Metiner isimli bir şahıs başından ve sırtından bıçaklanarak öldürülmüştü. İhbar üzerine olay yerine gelen cinayet büro dedektifleri araştırma yapmaya başlamışlardı. Uzun uğraş ve çalışmalara rağmen herhangi bir sonuca ulaşılamamıştı ve dosya faili meçhul rafına kaldırılmıştı. Bu defa yine Kayseri'de beş Haziran iki bin on dört yılında Kocasinan ilçesi Uğurevler Mahallesi'nde Hüseyin Ekemen başından ve kalbinden bıçaklanmıştı. Şans eseri oradan geçen bir vatandaşın Hüseyin Ekemen'i cansız bir biçimde yattığını görünce polise ve ambulansa haber vermişti. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Hüseyin'in öldüğünü bildirmişlerdi. Daha sonra olay yerinde polis ekipleri olayla ilgili çalışmalara başlamıştı. Hüseyin Ekemen cinayetini çözmeye çalışan cinayet büro dedektifleri o dönem tam dört bin beş yüz kişiyle görüşmüş ve soruşturmayı derinleştirmiş olsalar da bir çözüme ulaşamamışlardı. Cinayet büro dedektiflerinin elinde tek bir somut delil vardı. O da olay yerinden uzaklaşan, sadece renginin belli olduğu, diğer detayların belirlenemediği beyaz renkli arabaydı. Cinayet büro dedektifleri ne kadar uğraşmış ve bu iş için mesai harcamış olsalar da herhangi bir sonuca ulaşılamamıştı. Tarih dokuz Ocak iki bin on dokuz. Saat gece üç suları. Zeliha adında bir kadının kapısı hızlı ve sert bir biçimde çalıyordu. Kapıdaki kişi ardı ardına kapıya vuruyordu. Zeliha kapıya yönelmişti ve o sırada oğluyla arkadaşlık yapan Orhan Gökçek'i kapıda görmüştü. Kapıyı ardı ardına vuran kişi Orhan Gökçek'ti. Fakat garip bir şey daha vardı. Orhan Gökçek neden gecenin bu saatinde kapıyı çalıyordu? Daha öncesinde Zeliha Hanım Orhan Gökçek'e oğlumla arkadaşlık yapmanı istemiyorum demişti. Acaba sebebi bu olabilir miydi? Orhan Gökçek'in kapıdan ayrılmaması ve kapıyı daha sert çalması üzerine Zeliha ve çocukları komşuları olan fabrika işçisi Ufuk Akhan'dan yardım istemişti.
Ufuk Akhan baba olacağının haberini henüz yeni almıştı. Zeliha'ya yardım etmek amaçlı tüfeğini alarak aşağıya indi. Orhan Gökçek'le tartışmaya başlamışlardı. Tartışma bir anda kavgaya dönüşmüştü. Orhan Gökçek belindeki bıçağıyla baba olacağını henüz yeni öğrenmiş olan Ufuk'u tam yedi yerinden bıçaklamıştı. Bu olay üzerine mahalleli olay yerine polisi ve ambulansı çağırmıştı. Olay yerine gelen sağlık çalışanları Ufuk Akhan'ı hayata döndürmeye çalışsa da maalesef Ufuk Akhan hayatını kaybetmişti. Olayın ardından Ufuk Akhan'ın cansız bedeni Kayseri Şehir Hastanesi morguna kaldırılırken Cinayet Büro dedektifleri ise katil zanlısı Orhan Gökçek'in peşine düşmüşlerdi. Evinde suç aletiyle birlikte yakalanan Orhan Gökçek, Cinayet Büro dedektifleri tarafından gözaltına alınmıştı. Yaşanan bu olaydaki bıçak darbelerini inceleyen polis ekipleri yıllar önce işlenmiş olan iki cinayet dosyasını faili meçhul dosyalar arasından kaldırmışlardı. Orhan Gökçek'in bıçak darbeleri genelde baş ve boyun bölgesineydi. İşlenen bu iki cinayet de aynı şekilde işlenmişti. Cinayetin zanlısı olarak yakalanan Orhan Gökçek, basit yaralama, hırsızlık ve tehdit suçlarından kaydının olduğu, ailesi ve çevresiyle sürekli kavgalı olduğu, üzerinde sürekli bıçak taşıdığı ve kung fu sporcusu olduğu, ayrıca bipolar davranış bozukluğu tedavisi gördüğü belirlendi. Orhan Gökçek'in sorgusunda Zeliha'nın evini neden bastığı sorulduğunda, Zeliha'nın kendisine oğlumla arkadaşlık yapma dediği için sinirlenip evi bu yüzden bastığı öğrenildi. Cinayetin işlenme yöntemi ve bıçak darbelerinin benzerliği üzerine hem iki bin on dört yılında işlenmiş Hüseyin Ekemen cinayeti hem de iki bin yedi yılında işlenmiş Şahin Metiner cinayeti için gerekli sorgulamalar yapılmış ve bu iki cinayeti de Orhan Gökçek'in işlediği şüphesi oluşmuştu.
Bunun üzerine iki bin on dört yılında işlenen Hüseyin Ekemen cinayetindeki tek somut delil olan beyaz araçla ilgili soruşturma detaylandırılmış, o gün oradan uzaklaşan beyaz aracın Orhan Gökçek'in babasının arabasıyla birebir uyuştuğu tespit edilmişti. Bu deliller Orhan Gökçek'e işlediği bu iki cinayeti de itiraf etmek zorunda bırakmıştı. Sorgusunda itiraf eden Orhan Gökçek, iki bin yedi yılında Kayseri'nin Talas ilçesinde öldürülen Şahin Metiner'i öldürdüğünü kabul etmiş, öldürme nedeni olarak ise kız kardeşi hakkında laf çıkardığı için bu cinayeti işlediğini söylemişti. Bu itirafın üzerine yer gösterme işlemi yapılmış, verdiği ifade ile olayın birebir örtüştüğü belirlenmişti. Yine iki bin on dört yılında Hüseyin Ekemen'i neden öldürdüğü sorusuna ise şöyle cevap veriyordu. Hüseyin Ekemen'i tanımıyorum. Adını basından duydum. Olay gecesi sokakta otururken karşılaşmıştım. Sarhoştu. Şahıs bana bıçak çekti ve telefonumu istedi. Bu esnada ben de üzerimde bıçak taşıdığım için Hüseyin Ekemen'i öldürüp olay yerinden hızla uzaklaştım demişti. Bu itiraflarından sonra mahkemeye çıkarılan Orhan Gökçek, mahkemede iki bin yedi yılında öldürdüğü Şahin Metiner için şöyle söylemişti. Şahin Metiner'i kesinlikle ben öldürmedim. Yüklü miktarda ilaç içtim. Ben aklanmak istiyorum. Gerçek katili polisler bulsun. Bir buçuk yıl ilaçlarımı içmedim. İfade verdiğim zaman akıl sağlığım yerinde değildi. Şahin Metiner ile hiç husumetim yoktu. Babamın dayısının oğludur. Sadece bir yüz elli T L'lik telefon meselesi oldu. Onu da halletmiştik. Rahmetli öldürüldüğünde ben evdeydim. İşe gidince öğrendim. Ben kendimi dizginleyemiyorum. Kendimi üsteğmen zannediyorum. Halen de öyle zannediyorum. O anda ilaçlarımı almadığım için coşuyordum. Saçmalıyordum. Polisler beni gaza getirdi. Okumadan imzaladım.
Selamünaleyküm. Hepiniz çatlı. Hepiniz çatlı olun, çatlı. Haha. Serkan abi, sen seni çıkartsınlar Serkan abi. Serkan Kurtuluş.
Murat tamam şey bu tarafa gel.
Beni dışarı çıkarıp ruhsatlı silah verin. Milli Savunma Bakanlığı'na bilgi vereceğim. Siyah sancak komutanıyım. Yüce Divan'a ve savcıya sesleniyorum. Ben Türkiye'nin kara kutusuyum. Bana adliyede bir kanepe verin. Ben devletle işbirliği yapacağım. Ben özel yetenekli birisiyim. Vatan meselesi için o gün polisler sen mi yaptın dedi. Ben de evet dedim. Benim adım Orhan Gökçek. Telefonum MİT müsteşarlığına verilmeli. Avukatım, senden çok memnunum. Seni Türkiye'ye tanıtacağım. Yemin ederim ben öldürmedim. İlk sabıkamın olduğu zamanı bile hatırlamıyorum. Türkiye'nin en deli adamı benim. Bana deli raporu vermiyorlarsa bir sıkıntı vardır. Cinayeti işlediğimde deliydim. Sonradan tedavi görüp iyileştim demişti. Orhan Gökçek'in avukatı ise müvekkilinin ileri derece şizofren hastası olduğunu, iki üç yıldır ilaçlarını kullanmadığını, suçunu ikrar ettiği ifadeleri kabul etmediklerini söyledi. Öldürülen Metiner'in eşi Orhan Gökçek'ten şikayetçi olduğunu söylerken Orhan Gökçek ise boşa şikayetçi oluyorsun yenge, ben yapmadım demişti. Adli tıp raporuna göre Orhan Gökçek'in akıl sağlığı yerindeydi. Bu olay Kayseri'de yıllar içinde işlenen ve birbirine benzer yöntemlerle gerçekleştirilen iki ayrı cinayetin arkasındaki sır perdesinde aralamıştı. Cinayet büro dedektifleri olay yerinde bırakılan az sayıda delilden hareketle sabırlı ve titiz bir soruşturma yürüterek nihayetinde Orhan Gökçek'in itiraflarına ulaşmayı başarmışlardı. Orhan Gökçek'in savunmalarında ileri sürdüğü karmaşık ifadeler, akıl sağlığıyla ilgili iddiaları ve cinayetleri işlediği sırada zihinsel dengesinin yerinde olmadığını öne sürmesi duruşmalarda dikkat çeken detaylar arasındaydı. Ancak adli tıp raporları Orhan Gökçek'in akıl sağlığının yerinde olduğunu belirterek tüm bu iddiaları çürütmüştü. Mahkeme cinayetlerin vahşeti ve toplumda yarattığı infial göz önünde bulundurularak Orhan Gökçek'e iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Bu karar yıllardır çözülemeyen dosyaların kapanmasını sağlarken Kurbanların yakınlarına da bir nebze olsun adalet getirmiş oldu. Orhan Gökçek gibi şiddet eğilimli kişilerin yıllarca fark edilmeden aramızda dolaşması güvenliğimizin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Her birimiz günlük hayatımızda dikkatli ve tedbirli olmalıyız. Şüpheli ya da rahatsız edici bir durumla karşılaştığımızda bunu görmezden gelmek yerine yetkililere bildirerek güvenliğimizi sağlama yolunda ilk adımı atmalıyız. Unutmayın ki tehlikeler her zaman tahmin ettiğimiz uzaklıkta olmayabilir. Çevremizdeki insanlarla ilişkilerimizde farkındalığı elden bırakmamak, sevdiklerimize ve kendimize karşı sorumluluğumuzdur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, güvende kalın.